Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Teşekkür ederiz. Keşke'nin yeni bölümündeyiz. Bu hafta da önemli keşkelerimiz olacak. Biz ilk konumuzla başlayalım. UEFA'da önemli bir karşılaşma oynandı dün akşam ve çok fazla konuşuldu. Bodo Glimt, Lazio şampiyonluk adayı bir takım. 2-0 mağlup ettiler ve son yıllardaki o muhteşem gidişatlarına bir galibiyet daha eklemiş oldular. Biz de dedik ki keşke bir tane Bodo Glimt'imiz olsa.
Norveç ülkesinin ufak bir kasabası. 48.500 kişi Bodo. 7.500'e yakında seyirci kapasiteli stadı var. Tabii ki tam benim sevdiğim konular. Yani keşke Bodo Glimt'ler yaratabilsek. Nasıl yaratabilsek? İstanbul'da altyapıdan oyuncunun yetişmesi çok zor. Nerede yapabiliriz bunu? Akhisar'da yapabiliriz. Trabzon'da, Akçaabat'ta yapabiliriz. Karaman'da yapabiliriz. Anamur'da yapabiliriz. Niye? Çünkü bir altyapı oyuncusunu yetiştirmeye başladığınızda kontrol edebileceğiniz beslenmesine, dinlenmesine, antrenmanına bir sistem yaratabilirsiniz. Bodo da bunu yaratmış. 24,5-25 yaş ortalaması var. Bütün takım neredeyse Norveçli. Diyor ki Norveçliler, Norveç takımları Norveçlilerindir. Kendi delikanlısına, gencine yatırım yapıyorlar. Üstelik de bir bütçeleri var. Dışarıdan fazla harcamayla dışarıdan oyuncu almıyorlar. Üstelik de bir statları var, sahaları var. Hem iklim olarak hem zemin olarak avantaj sağlıyor. Aşağı yukarı Avrupa'da 35 maç yapmışlar. 30'unu kazanmış iç sahadaki maçların. Bu da büyük bir avantaj. Fiziksel olarak çok yüksekteler. 2018'den beri çalışan çok iyi bir teknik direktörleri var. İstikrar, sürdürülebilir bir başarı, plan, formasyon ve felsefeye sahipler. Muhteşem işler yapıyorlar. Türkiye'de buna örnek Altınordu olabilirdi. Genç yaşta oyuncuları alıyorsun, altyapıda yetiştiriyorsun. Doğru yetiştiricilerle, doğru beslenmeyle, doğru idman şekliyle ve A takıma veriyorsun. Sadece kendi A takımına değil, Türkiye Ligi'nin, Süper Ligi'nin çeşitli yerlerine veriyorsun. İşte Çağlarlar gitti, bir sürü Tağlar çıktı. Hem Türkiye Ligi'ne verdin, hem de yurt dışına verdin. Altınordu, Bodo Glimt'in mükemmel bir kopyası olabilirdi ama o projede bitti. Türkiye'de bunlara destek olmadıkça ne fikren ne de madden mümkün değil yaşaması. Onun için bütün Avrupa kulüpleri de, Salzburg'da böyle, Avusturya'da, Leipzig'de, Almanya'da böyle. Artık altyapıyı düzgün kurduğunda üst yapı için maliyeti az, üstelik de aşama kaydettiğinde büyük paralara satabileceğin oyuncular yetiştiriyorsun.
Peki hocam, şimdi ikinci konuya geçeceğiz. Belki maliyet anlamında ilk konuyla çelişkili bir mesele ama şu da bir gerçek ki Victor Osimhen galiba uzun yıllar unutulmayacak bir isim, özellikle bizim futbolumuz açısından ve biz de bu maddeyi şöyle söyledik: keşke Osimhen kalsa.
Evet, yani Osimhen Hagi'den sonra belki Hagi'nin yaptığı etkinin çok daha azını yapmıştır.
Drogba, Sneijder gibi işte iyi santraforların yanına büyük bir fiziksel beceriyle, fiziksel kapasiteyle, üstelik de sanki Galatasaray altyapısından yetişmiş ve olağanüstü iştahlı bir oyuncuya dönüştü. Bu tabii taraftar çok memnun ediyor. Bu harika bir şey. Yani performansı, bir de Türkiye Süper Ligi'nde yarattığı hava ile, fiziksel oyunuyla, oyun aklıyla ve iştahıyla çok büyük bir fark yarattı. Yaşı çok müsait gelmesi için. Bunlar onun için olağanüstü artılar kendisinde. Ama rakam çok büyük. Yani 60 milyon euro, 70 milyon eurolara bir oyuncuyu, sadece Osimhen'i değil, bir Türkiye'ye bir oyuncuyu almak mantık sınırları dışında. Niye? Eğer Avrupa'da başarı elde etmek istiyorsan ki o paraya yine mantıklı değil. Yani o kadar kazancın yok. Türkiye Ligi'ni kazandığında 2 milyon euro bile kazanamıyorsun. 60 milyon verdiğinde seyirci kapasiten bir belli. Ürünleri alacak insanlar belli. Osimhen'i almak taraftarlar için çok büyük bir coşku, büyük bir heyecan. Ama kulübün finansal yapısı için çok büyük bir çelişki olur. Ama baktığımızda bir spor adamı olarak Türkiye'ye gelmiş geçmiş yarar, fayda, katkı açısından tartışabiliriz. Çok daha iyi yabancılar geldi. Ama iştahı, arzusu özellikle fiziksel olarak diğer arkadaşlarından, hem takım arkadaşlarından hem rakiplerinden ayrılan çok büyük bir üstünlüğü vardı. Bu üstünlük cezbetti. Hepimizi cezbetti. Üstelik de Nijeryalı bir kardeşimiz, öyle diyelim. Napoli'de de büyük işler yapmıştı. Avrupa'da da belki büyük işler yapacak. Hiç o söylendiği gibi işte uyumsuz, biraz kaprisli, kibirli denen gelirken buraya adapte olacak mı diye düşündüğümüz Osimhen büyük başarılara imza attı. Üstelik de şampiyon olursa Galatasaray takımı, ki bence çok önde, Osimhen altın harflerle Galatasaray santraforlarına ismini yazdıracak.
Küçük bir dokunuş yapayım mı hocam? Icardi mi, Osimhen mi?
Icardi mi, Osimhen mi? Müthiş bir soru bu yılın sorusu. İki tane şey söyleyebilirim. Tabii ki Osimhen.
Yani bir hakkınız olsa kimden yana kullanmak istersiniz?
Tabii ki Osimhen. Tabii ki Osimhen. İki türlü Osimhen. Pragmatik olarak da Osimhen. Bugün koydun, Osimhen gol atmaya başladı. Takıma katkısı başladı. Şimdinin Icardi'si, bu yaştaki Icardi, sakatlıktan sonra zaten büyük bir muamma. Burada da bunu söyledik. Aynı zamanda Icardi Türkiye'ye gelerek kendi tatlı hayatını, işte biz ona carpe diem dedik, kendi tatlı hayatını devam ettiriyor. Bu da Osimhen'le aradaki farkı açıyor. Ama oyunculuk açısından, kalite ve bireysel potansiyel açısından olağanüstü bir oyun zekası var Icardi'nin. Tek vuruş yeteneği var. Doğru alanlara koşması var. Alanlara koştuğu zaman arkadaşlarına alan açması var. Ama Osimhen'in de büyük bir iştahı var. Her yere koşuyor. Taça koşuyor, Duran topa koşuyor, takım savunmasına yardım ediyor. Ama şunu sorarsan bugün Osimhen mi Icardi mi? Tabii ki Osimhen.
Son madde de şu. Son zamanlarda zaten hep konuştuğumuz bir mesele aslında. Çok fazla teknik direktör öğütüyoruz şeklinde konuşuyoruz ya. Fatih Tekke Hoca ile ilgili son maç dolayısıyla çok fazla eleştiri yapıldı. Hatta hoca ile ilgili ondan da mı olmayacak şeklinde ifadeler kullanıldı. Neler söylersiniz? Keşke bu kadar hoca öğütmesek.
Tabii Türkiye Ligi uzak ara. Özellikle 2024-2025 sezonunda 31 teknik direktörle 19 takımın 31 teknik direktör değişiyor. Fatih Tekke Trabzonspor'un 3. hocası. Abdullah Hoca ile başlamış. Hatta saydığımızda 4. hocası. Abdullah Hoca, Şenol Hoca'dan önce nöbetçi İhsan Hoca, Şenol Hoca ve Fatih Tekke. Yani Trabzonspor gibi bir kulüp 4. hocasıyla çıkıyor. Bu sezonu onunla bitirecek. Onda bile soru işareti var. Tabii ki öğütüyoruz ama Fatih Tekke için, Fatih Tekke çok tutarlı bir teknik direktör. Alanyaspor'da ne oynatıyorsa Trabzonspor'da da onu oynatmaya çalışıyor. Ve Trabzonspor'a gelirken Fatih Tekke Hoca tutarlılığını devam ettirdi. Dedi ki benim bir oyun planım var, oyun formasyonum var. Daha önemlisi oyuna inandığım, bu oyun için gerekli olan bir felsefem var. Ben oyunu kalecinin ayağından kuracağım. İster geri pas yaparım, ister yan pas yaparım, ister dik pas yaparım. Ama ben büyük bir takımın set oyununda ne oynaması gerekiyorsa onu oynarım. Siz bana sabırlı olursanız Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde final oynar. Şimdi tabii hedefi büyük tuttu hoca. 4,5 yıllık mukavelesi var. Ben başından beri söylediğim bir şey var. Bizim Türkiye Ligi'nde, Süper Ligi'nde eski oyuncuların, işte Selçuk İnan'ın, Burak Yılmaz'ın, Volkan Hoca'nın staj yerleri oldu. Emre Hoca da dahil, Arda Hoca da dahil. Stajlarını Türkiye Süper Ligi'ndeki takımlarla yaptılar. Gaziantep'le yaptılar, Antalyaspor'la yaptılar, Bodrum'la, Hatay'la yaptılar. Bunun doğru olmadığını söyledim. Neden? Biraz daha olgunlaşacak. Eskilerin deyimiyle pişecek, demlenecek. Ondan sonra bu takımları alacak. Ama Fatih Tekke Hoca bu demlenmeyi, bu pişmeyi çeşitli takımlarla yaptı. Üstelik de hoca Fatih Tekke Türkiye liglerinin gelmiş geçmiş en büyük 2-3 santraforundan biriydi. Bunu futbolculuk döneminde bu kadar büyük yapan aklıydı. Yani o kadar teknik ve oyun aklı yüksekti ki hoca bambaşka bir seviyeye geldi. Şimdi bu oyun aklını, eski santrafordaki oyun estetiğini takımına uygulamaya çalışıyor. Alanya'da yaptı, İstanbulspor'da denedi. Trabzonsporluların hocaya herkesten daha fazla sahip çıkması gerekiyor. Bir, çok kötü tecrübeleri var. Devamlı hoca sirkülasyonu oluyor. İki, kendi evlatları, kendi topraklarından çıkmış büyük bir yıldız.
Üç, daha önemlisi, o ikisinin de önüne gelen bir oyun felsefesi var. Altyapıdan da oyuncu çıkaracak, mevcut oyuncuya da katkı sağlayacak. Nasıl katkı sağlayacak? Bir formasyonu yerleştirecek Trabzonspor'a. Ve Trabzonspor'u bir büyük takım gibi. Yani Beşiktaş'tan, Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan daha farksız, daha iddialı bu oyun bir yerlere getirebilir. Onun için biz diyoruz ki keşke Fatih Tekke gibi teknik direktörlerin önü açılsa. Fikri olan, felsefesi olan ve bunu çalışarak, emek vererek devamlı uygulamaya çalışan.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.